Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ceren İkizler, Ceren Hoca. Ee, bu da Miço. Ee, şimdi Mart ayında sizi bekleyen e, süreçte e, neler yapmanız gerektiği hakkında küçük kısa bir e, motivasyon videosu. Şimdi öncelikle e, her hafta bir tane T Y T denemesi mutlaka artık Mart ayında yapmamız gerekiyor.
Oluşturur.
E, Mart ayı Şubat'ın kırılmasıyla beraber aslında Şubat ayı bir dönüm noktası çünkü sizler için. Kiminiz bırakabiliyor, kiminiz devam edebiliyor. Lütfen vazgeçmeyelim, devam edelim. Mart ayında bir T Y T denemesi her hafta mutlaka gerçekleştirmemiz gerek. Aynı zamanda iki tane de bölüm denemesi yapmanızı tavsiye ediyorum. Çoğunlukla öğrencilerime de bunu söylüyorum. Her hafta bir tane genel T Y T denemesi Mart ayından itibaren, iki tane de bölüm denemeleri yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bölüm denemeleriyle beraber zaten eksiklerimizi göreceğiz böylece. Çünkü artık Mart ayında biz daha çok A Y T'ye yöneleceğimiz için T Y T'deki eksiklerimizi belirlemeye çalışıyoruz. Ve bu yüzden baştan sona kadar T Y T'de konu çalışmalarımıza artık ara veriyoruz. Eksik olan, eksik bizim eksik gördüğümüz, denemelerde yanlış çıkarttığımız eksik konulardan devam ettirmeye çalışıyoruz. Evet, bir diğer arkadaşlar, örneğin günlük beş saat çalışıyorsak artık Mart ayından itibaren üç saati A Y T, iki saati de T Y T şeklinde çalışmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. T Y T'yi tamamen bırakmıyoruz. Çünkü önümüzde Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran'ın bir kısmı var. Yaklaşık üç buçuk aylık bir süreç var ve T Y T'yi genelde boşlayan öğrencilerimizin çoğu bu sefer T Y T'de netlerinin e, düşmeye başladığını görecekler. O yüzden buna da mutlaka dikkat edelim. beş saat çalışıyorsak üç saati A Y T, iki saati T Y T şeklinde değerlendirmek için özen gösterelim. Mart ayından itibaren A Y T kısmında e, bölüm denemelerine kesinlikle başlamanızı tavsiye ediyorum. A Y T'de eğer sayısalsak matematik fen kısımları, eşit ağırlıksak matematik ve edebiyat kısmı ve işte edebiyatın içerisinde olan diğer branşlarımız, eğer sözelsek yine felsefe grubu, tarih, coğrafya, diğer alanlarımız arkadaşlar, sözeli içeren alanlar, alan denemeleri mutlaka haftada iki tane A Y T branşları belirleyip alan denemelerine devam etmeniz, yine eksiklerinizi belirlemeniz ve A Y T konu çalışmalarına devam etmenizi tavsiye ediyoruz bu süreç içerisinde. Mart ayı bir geçiş dönemi. Yani artık aslında A Y T'ye daha çok odaklanmamız gereken bir süreç. Çünkü A Y T, T Y T'ye göre daha fazla bilgi ağırlıklı arkadaşlar. O yüzden bilgi içerikli sorularımız olduğu için de Mart ayı itibariyle sorularımızın, testlerimizin içine mutlaka son beş yılın çıkmış sorularından da ağırlıklar vererek çözümlerinizi yapmanızı tavsiye edeceğiz. Aynı zamanda artık en kritik durum budur.
Durumumuz için en önemli ve en şekilde zaman yönetimi.
Kronometre tutmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Her soruya bir dakika verecek şekilde.
Mümkün mertebe. Başlarda biraz zor olabilir, başlarda biraz düzgün gitmeyebilir ama devamında artık biraz daha zihninizin hızlı soru çözmeye alışmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü sınavımız maalesef bunu gerektirecektir diyoruz arkadaşlar.
Yapabileceğiniz en iyi yöntemlerden konu da
Bir yöntemlerden bir tanesi mutlaka deneme sınavlarından sonra bir kavram haritası çıkartmanız, yanlışlarınızın hangi konulardan olduğunu görmeniz, her hafta bölüm denemelerinizden sonra, T Y T genel denemelerinizden sonra eksik olduğunuz konuların ünitelerine bakmanız ve bu eksikler ya da soru kalıplarıyla alakalı örnek sorulardan çözebilmenizdir.
son olarak
Son olarak her gün otuz paragraf, otuz geometri ve otuz da problem sorusu çözmeye özen gösteriyoruz. Buna kesinlikle ve kesinlikle devam ediyoruz arkadaşlar. Çünkü eğer biz buna devam etmezsek e, soru hızımızda azalmalar olacaktır. E, ve problem e, çözme kısmında da unuttuğumuz şeyler olabiliyor. Türkçe'de de hızımız azalabiliyor arkadaşlar diyelim. Son bir tiyo da e, sizlere denemelerde soru ayıklamaktan vazgeçelim arkadaşlar. E, Genel itibariyle böyle de bir yanlış yapılabiliyor maalesef. E, Yani sıklıkla görmediğiniz soruları elemeye çalışıyorsunuz, bakmaya çalışıyorsunuz. Ya da aa, bu soru kalıbı iyiymiş diyerek o soruya daha fazla odaklanmaya çalışıyorsunuz. Rasyonel sayıları <laughs> gördüğünüzde es geçip ben nasılsa çözerim düşüncesi olabiliyor. Evde yaptığınız denemelerde kesinlikle ve kesinlikle bunu yapmıyoruz. Arkadaşlar onları çözmemeye başladıkça daha fazla zaman kaybedebiliyoruz, unutabiliyoruz. Lütfen buna da dikkat edelim. Ee, soru seçmek değil e, ya, denemenin amacı. Denemenin amacı zaman diliminde ne kadar doğru ve yanlışımızın çıkacağını ve eksiklerimizin aslında neler olacağını görmektir diyebiliriz.
size inanıyoruz.
Arkadaşlar e, yılın sonuna kadar hep birlikte inşallah e, güzel bir e, sınav süreci geçirerek e, bunu da e, mutlu bir e, başarı grafiğiyle bitireceğiz diyoruz. Değil mi Miço? Evet. O da size inanıyoruz.
Diyoruz.
Kimse sizin ne yapabileceğinizi ya da ne yapamayacağını söyleyemez. Ee, önemli olan e, boş bir günün geçmediğidir arkadaşlar. Ee, yapabileceğinizin en iyisini yapmaya çalışalım ve mümkünse e, sizlere en önemli tavsiyem sadece ve sadece e, lügatınızdan vazgeçmek kelimesini çıkartmanız dileğiyle görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Kapatalım mı artık?